Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufak bir çaplı yangın çıkmış. Burada fındıkların kabuklarını yakmaya çalışmışlar. Hayır arkadaşlar, bu fındık kabuklarını ne yakıyorsunuz? Bunları siz gübre olarak alsanız parasını bulamazsınız. Hazır kemreyi, gübreyi neden yakarsınız? Vallahi de gerçekten de bu fındık kabukları yakanlara o kadar kızıyorum ki. Sadece zarar, kendileri zarar ediyor. Sadece zararları değil de doğayı da hem doğayı kirletiyorlar hem yangına sebep oluyorlar. Özellikle sonbahar aylarında ağaç yaprakları yerlere düşüyor. Bununla birlikte kuruyan yapraklar yangınları oluş-, oluşturabiliyorlar. Ağaçları yakabiliyorlar. Bu çok tehlikeli. Bir de ise bu fındık kabukları hayvanların altına seriliyor. Altına serildiklerinde, süpürüldüklerinde hayvanların hayvan gübresiyle karışıyorlar. Bu şekilde tarlalara dökülüyor, fındık diplerine dökülüyor. Arkadaşlar, benim sizler için bir önerim. Bundan sonra gübre ilaçlama yapmayın. Doğanın dengesinde, yani verimli hayvanları. Mesela şu an ırmağın sesini duyabiliyorum. Dalga sesleri belki siz de duyuyorsunuz. Ama arkadaşlar kulaklığı aldım alalı, taktım takalı. Ezan da duydum Allah'a şükür. Suyun sesini duydum, rüzgar sesi duydum ama bir kuş sesi duyamadım. Bakın ilaçlama sebebiyle, bence büyük bir oranla ilaçlama sebebiyle maalesef hayvan kalmadı, canlılar kalmadı. Sarıca arıları kalmadı. Bir de kokarca sardı. Kokarca belası. Şu anda bizim evimizin duvarlarında halen cirit atıyorlar. Evlerin içine giriyorlar. Kış ayını geçirmek için evlerde yuva arıyorlar. Kış ayını geçirdikten sonra da ise ne yapacaklar? Fındıklara saldıracaklar. Biliyorsunuz fındıklara çok büyük zararlar veriyorlar. Evet arkadaşlar. Kulaklığı takıyorum. Ufak da olsa sesleri duyuyorum. İlk taktığımda kulaklarını gıdıklama yapıyordu. Kulaklarını titretiyordu. Şimdi öyle bir rahatsız duymuyorum ama Kalabalık konuşmalar falan rahatsız edebiliyor. Belki onlara da alışacağım. Bir nebze olsa anlamamda da yardımcı oluyor. Irmağın sesini duyabiliyorsun ama şu kuş sesleri cik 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 diye öyle güzel sesler yapardık. Do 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 moledler çalardı ki bunları çocukluğumda koca tarlalara, sıcakların içinde tarlalara giderken dinliyordum. Koca bir dutun dibinde yemek yiyorduk götürüp de bir sürü insan, köylüler tarlalarında çalışıyorlardı. Kazma, gerek ekim biçerken orak, tırban, şimdi kazmalar, imece usulü çim, çalışmalar, araçlardan sessiz bir doğa. Eskiden ben çocukluğumken araba neredeyse hiç geçmezdi buralarda. Belki arada kamyonlar, belki arada traktörler görebilirdiniz. Şimdi ise trafikler doldu taştı. Bir zamanlarda iki bin yıllar civarında insanların hepsi şehirlere göç gitti. Bizim orada sadece Hüseyin'in babası bir de bizler vardık. Yani Hüseyinler bir de bizler. Bir ara Hüseyinler de gidip de biz tek kalmıştık. Köyde tek kalmıştık. Belki bazen köyde yazları kalabalık yaşarsın. Kış aylarında ise sessizlik, sakinlik, huzuru yaşarsın. O yüzden kış ayları, yani yazları kalabalık mutlu eder. Sonra zamanla kışı özlersin. Kış mutlu eder. Bunları yaşayın. Yaşamayı bilelim. Bugün mesela neredeyse panik atak durumu geldi. Hemen dışarıya çıktım. Biraz spor yaptım böyle böyle böyle. Biraz sağa gittim, biraz sonra gittim. Sonra Yaşar abimi ziyaret ettim. Bel ağrısı yapmış Yaşar abi. Yani ilaçlar benim doktora gitmiş ama bu sefer düzelme olmamış. Biraz daha artmış ağrılar, hareket edemiyor. Doktora git dedim, mutlaka yanlış tedavidir, yanlış ilaçtır. Başka bir şey vardır dedim. İnşallah gidecek. Her neyse arkadaşlar, görüyorsunuz doğayı. Çok güzel. Şimdi kulaklık nasıl mı? Elbette sesimi duyuyorum ama şöyle elini böyle yaptığımda farklı bir ses beyne gidiyor şu anda. Bu kulak daha fazla duymadığını söylediler ama bunun duyduğu bu kalın sesleri daha iyi alıyor. İnce sesler ise bu kulaklık geliyor. Bakın ince sesler. Belki de iki kulak takmam lazımdı. Belki. İ, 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 i sesi bak i, bu ses i dediğin zaman ses gelmiyor ama buna i dediğin zaman ses geliyor.
Bir kulak bazı sesleri algılayamıyor. Önceden kulaklık çoğunlukla buna kullandık. Bunda işitme seviyesi ilerlediği için, bu normal kaldığı için kulaklığı buna taktılar. üç ay kulaklık kullandıktan sonra ya tabii M R de çekilmişti. Bunun için doktora henüz gitmedim. Bir şey yapmadım. Bir ara gider bakarız. Nereye sonucu ne diyecek bakarız. üç ay sonra da implantı uygun mu uygun değil mi bakacaklar. Ama neyse, implant uygun değilse bir kulak daha alır deneriz. İşi kulaklıkla gezeriz. Tabii bunlar terlediği zaman çıkartıyor. Gürültü olduğu zaman çıkartmanız gerekiyor. İş ortamı biraz erindirir falan. Ama kulaklığı şu anda memnunum. En azından sesleri duyabiliyorum. Ama birçok insanımız var. Eskilerden gübre versus yokmuş bu zamana kadar. Yani yaratan Allah bunların kemresini zaten hayvanlardan, gübresi zaten hayvanlardan göstermiş. Tarihte hep hayvan gübreleriyle yapmışlar. Şimdi ise petrol türevi gübreleri atıyorlar. Fındığa yanaştırmayın diyorlar. Bak fındığa yanaştırsan fındığın kökünü kurutacaklar. Demek ki zararlı arkadaşlar, gübreye vermeyin parayı. Zaten ucuz değil gübre, neden veriyorsunuz? Bir de ilaç zamanı atımı yanlış zamanlama oluyormuş. Yağmur olduğu zamanlar ilaç atılacakmış. Güneş olduğu zamanlar ise fındıklar yanıyormuş. Bu da tehlikeli. Bence fındığa ilaç da atmayın. Bazı yorumlarda okuduğuma göre ben yıllardır ilaçlamıyorum ama fındığımda güzel verim alıyorum diyorlar. Bir de şu en çok sinir olduğum küçük küçük bir kuşları, önce siyah kuşlar vardı. Kara tavuk diyorlar buralarda. Bunlar vurup yiyorlar. Ya bir avuç hayvan neden yiyesin, neden vurasın? Şimdi kuş göremiyorsun. Şuradan sesleri gelmesi lazım. Şu ağaçlara konması lazım. Daha elmalar dökülmesi, elma ağaçları da kuşlar olması lazımdı. Ne yaptınız bu hayvanlara? İlaçladılar, öldürdüler. Ne, ne bileyim. İşte bu hayvanlar bu Türkiye'de, dünyada, çevremizde yoksa bir insanlar suçluyuz. İnsan nüfusu arttıkça, ilaçlama, fındıklıklar falan arttıkça bu duruma geldik. Şimdi her yer fındık gör, se-, sevmiyorum fındıkları. Önceden ekim biçmeler, traktörle tarla sürmeler, özellikle tarla sürmeler de zevkliydi. Çok güzeldi.
Ben sürmeyi seviyordum tarla. Ben tarlalarda traktörle tarla sürdüm. Çok güzel vakit geçiriyorsun böyle. İki traktör bir sürü tarlayı koşardı. Balıklar vardı. Şimdi balıklar var hemen küçük küçük şu kadar bir balıklar. O zamanlar böyle böyle balıklar vardı. Kocaman kocaman. Bakın kolumdan arasına bak böyle böyle. Bu kadar büyük dediğimiz balık daha büyük balığın ağzına giriyordu. Çocukken bunları görmüştüm. Çocukken dağlarda fazla ağaç olmadığından, bakın şurada dağlarda fazla ağaç yoktu. Yağmur yağdı mı kısa sürede su, sular yüksek seviyeye ulaşıyordu ve kar çok yükseliyordu. Su ise bu kadar azalmıyordu. Su azalmıyordu bu kadar. Bu yüzden balık da çoktu. Şimdi barajlar yapıldı, bentler kuruldu. Balıklar yukarı taraflara da geçemiyorlar. Bir de yasak döneminde balık avlıyorlar. İnat inat insan biraz düşünmeli yani. Kendisini değil. Bu balıkların geleceğini düşünmeli. Yani balıkları ben tutayım, biz kadar yiyelim, biz keyif yaşayalım değil arkadaşlar. Yaptığın balıkların neslini tüketmektir. Balıkların neslini kurutmaktır. Ayıp ya. Akşama kadar uğraşıyorsun. Zevk için tutuyorsun. Zevk için balığı öldürüyorsun. Zevk için yiyorsun. Ya bak hani şehirlerde balık avlamışlar. Bir alın bir kilo. Beş dakika hemen temizleyin yiyin. Balık, hiç o balık olmadığını bile bile balığı ince ince şey serpme atıyorsunuz. Mini mini balıkları tutuyorsunuz. Ayıp ya. Neyse, eski güzelliklerden mahrum bir köyümüz. Bu köyü yıllardır yaşadım. En fazla beş yıl bu şehir dışında yaşamıştırım. En fazla beş yıl. Belki beş yıl da yoktur. beş yıldır belki. beş yıl artı o civarlar. Gerisini hep bu köyde yaşamışımdır. Birçok insandan da fazla bu köyde bulunuyorum. Birçok insan burada insanları karşılaştırın. En çok köyde hayatını köyde geçiren son kırk yılı hesaplayın. Belki birincidirim. Belki ikincidirim. Ama bunu milyonu binlerce insan var. Yabancılar geliyor. Bu köyü ondan en iyi tanıyanlardan biriyim. Bu köyün geçmişini en iyi bilenlerden biriyiz. Bu köy şimdi nüfus arttıkça, aileler, nesiller çoğaldıkça bölünmeler de artıyor. Arazi bölünmeleri, evler yukarıya geçiyor. Yazın ise bir şehire dönüşüyor. İleride belki bu su iyice pislenecektir, kirlenecektir. Bunlara da sahip çıkamayacağız. Bazen çıkamayacağız işte. Bakın su biraz bir nebze çoğalmış. Çünkü sulama yapmıyorlar. Biraz da az bir şeyde yağmur yağdı.
Aha, kokarca hiç görmemiştim. Yeşil yapraklı kokarcaları bilirdim. Kokardılar. Neyse, geçen yıl kış ayında beş on tane belki görmüştür. beş on tane. Bu yıl ise daha kış gelmedi. Evlerin duvarlarında elbiselerle evlerin içine giriyorlar. Elbiseleri giyerken çorabını ters çevir, elbiseyi ters çevir, eşofmanını ters çevirip öyle giriyorum. Ta evin içine giriyorlar ya. Bunlar nasıl geldi buraya? Daha Rize gibi soğuk yeri geçip bu tarafa nasıl geldiler? Bir anda ne çabuk buraya geldiler. Geçen yıl iş yeriminde hiç kokarca yoktu. Ama bu yıl gördüm, gördüm ki duvarlarda şimdiye kadar elli tane gördüm. Üç günde bak, üç gün önce yoktu. Ama üç günde elli tane kokarca gördüm. Şimdi gelmeye başladılar. Bu nereden geliyor? Havadan mı atıyorlar, ne yapıyorlar? Çok Gürcistan'dan geldi diyenler var. Orada zaten gelmiş, oradan buraya zaten gelir. Bu kadar K M yolu nasıl kat ediyorlar böyle ya? Çok hızlı yayılıyorlar arkadaşlar. Geçen sene bakın bu dediklerim geçen sene aklınıza gelin. Geçen sene fındığı unutun seneye. Fındığı unutun diyorum. Bunların en etkili, yani kokarcaya ne etkili bunun bulunması lazım. Kokarcaya karşı, kokarcayı kovmaya karşı ne etkili bunun bulunması gerekiyor. Yoksa seneye fındıkları unutun. Fındıklardan çıkaracağınız para cebinizden daha çok gider para. Bunlara, buna karşın gübre almayın, ilaçlama yapmayın. Sadece diplerine bakımını yapın. Hayvan gübresi alıp dibine atın. Hayvan gübresi alıp o kuşların sayıları artsın, göçmen kuşları gelsin, beslensinler, yesinler, o koca karcalar belki temizlerler. Belki bu kulaklıkla kuş seslerini de duymuş olabilirim. Şurada biraz önce kahverengi mi ne büyük bir kuş görebildim. Sadece bir tane. Allah'a şükür ama sesi gelmedi. Daha küçükleri vardı. Kışları bazen ölüyordular. Ben de üzülüyordum. Mezar yapıp kuyluyordum. Serçe diyorlar işte. Çok vardı eskilerden. Kışın bile vardı ki yazın şimdi hiç göremiyorsun. Ne yaptınız bu hayvanlara? Ne suçları vardı? Kışın bile bir sürü ölüsünü görebiliyordun. Üşüdükleri için, dondukları için. Şimdi hiç yok. Yazık oldu. İşte arkadaşlar burası benim köyümdür. Sevdiğim topraklardan ne İstanbul'da durabildim, ne Ankara'da, ne de Samsun şehir merkezinde. Köyümü sevdim. Böylece işimi de köyde yaptım.
İlk başta televizyon tamirleriyle ve de televizyon tamiri hamallıklarla, fındık dikmekle, tarla kazmakla, hayvan gübresi çekmekle geçirdiğim bu işi buralara getirdim. Allah'a şükürler olsun. Son üç yılım stresli geçti. Gerek inşaat olsun, gerek korona olsun, gerek ekonomi olsun, gerek piyasa olsun. İnsanları zihnen mahvetti, panik atak yaptı, strese soktu. Vicdansız insanlar vardır. Doğal mesela diyelim. Kuş gribi yüzünden köy tavuklarını topladılar. Ama burada çamaşır suyuna sokulan tavukları fabrikalara hiçbir cezai işlem yok mu? Onlar neden kapatılmadı? O tavuklar neden toplatılmadı? Her şey, yiyecekler hazır gıda, içecekler hazır gıda. Tereyağı yok, mereyağı yok ama marga, margarin falan koyuyorlar. İnsanlar ise tıpkı arılar olduğu gibi, hani arı kovanlarına girip çıkıyorlar ya, aynı öyle hastanelere girip çıkan insanlar türemeye başladı. Çünkü hepsi hasta, hastalık. O kervanda ben de varım. Bu yıl bile panik atak yüzünden iki belki üç defa hastaneye gitmişimdir. İki belki üç defa. Ondan önceki sene çok gittim arkadaşlar. Hayatım tam hüsran içinde geçti. En ufak bir moralsizlik, stres, aile kavgası, kardeş kavgası. Eğer bunlar varsa arkadaşlar, eğer kardeşlerinizle aranızda sorun varsa, bu sizi strese sokuyorsa, bu size sinir falan yapıyorsa, o sinirden mutlaka kurtulun. Kardeşlerinizle anlaşın, aranızı iyi tutun. Yoksa ne olur? Prostat kanseri olursunuz, bağırsak kanseri olursunuz. Kola içmeseniz de, zararlı gıda yemeseniz de bağırsak kanseri olabilirsiniz. Stresten uzak durun. Stres bazı zehirli yiyeceklerden, o dediğimiz doğal olmayan yiyeceklerden bile zararlı. Bakın, stresten uzak durun. Daha ben bir makine vermiştim birine. Bunun şimdi zamanı geldi, ödeme zamanı. Kendisi geldi bana uğradı. yirmi gün mühlet istiyor. Mühlet. Ben de veriyorum. Ama biliyorum ki yirmi gün sonra da alamayacağım. Anında strese girdim. Anında bakın arkadaşlar, anında vücudun etkileniyor. Ben de hemen o stresin zararlı olduğunu bilip stresten çıkmaya çalıştım.
Dediğim gibi o yirmi gün geldi geçti. Hadi otuz gün oldu olacak. Ama neden strese girdim? Çünkü ondan gelecek parayla bir yere hemen şu kadar gün içinde gün içinde paranı da peşin ödeyeceğim diye söz verdim. Söz verdim. İşte orada arada kalıyorsun, strese giriyorsun. Ama emindim. Ben sözü aldım. Ben neyi verirken de dedim ki fındık paralarına güvenme, paralara güvenme dedim. Çalış dedim. İşe git, bir işler yap. En azından fındık paraların sermayen olur. Ne oldu şimdi? Fındık paraları kokarcı oldu. Fındıklar yandı. Üç buçuk ton fındığı çıkan kişinin şimdi bir buçuk ton fındığı var. Tabii makineyi verelden bu yana kadar çalışmadığına göre, iş yapmadığına göre başka yerlerde borçlandı. Şimdi bir buçuk ton fındığın parası onlara giderse veyahut bu yana bu yana bu yana giderse para kalmaz ortada. Geldiğinde aradım demiştim. Ben sana böyle böyle demiştim. Yani fındığına güvenme. Fındığın varsa bile sermaye olarak bırak. Yani şimdi çalışırsın, e, ev geçirir, yemeklerini falan alırsın, gübreni alırsın. Birilerine borçlanmasın. Fındığını aldığın fındığın parasıyla da rahat rahat kullanırsın. Borçlanmadan biraz senenin bir bölümünü rahatça geçinirsin. Yanına eksiklerin varsa onları alırsın. İşte böyledir. Benden önemli. Hastalıkların sebepleri sadece margarin, cipsler falan değil. Bunlar hastalık zaten. Özellikle kola da hastalık. Kola aklıma gelmişken ben bir istenmeyen malum kolayı iş yerinin, iş yerinden içeri sokmuyorum. Getirdiklerinde veya bize veyahut bize içecek aldıklarında geri değiştirmelerini istiyorum. Kabul etmiyorum. Malum kolayı dükkanımdan, iş yerimden içeriye sokmuyorum. Diyorum ki zehirlenecekseniz Türk markalarıyla zehirlenin. Yani elin markası değil, Türk markalarıyla zehirlenin dedim. Onlar da bildik tanıdık markalar arada alıyorlar. Gazoz ve soda ve S. Bunlar da iyi. İşte dediğim gibi birçok hastalığın sebebi strestir. Köyde bu stresler belki bir zamanlar çok azdı. Nasıl geçineceğini biliyorsun. Biç, ek, ye, yılı, yılı geçir. Para, borçlar, elektrik ödeme, şu ödeme, bu ödeme, bu ödeme, burası, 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 strese girmiyordun. Hele kardeşlerinle de arası iyiyse ne mutlu size.
Bir duyduğumda dedi ki benim babam üç ay önce kanserden vefat etti. Allah rahmet eylesin. Neden dedim. Kola mı içiyordu? Ma- margarin mi kullanıyordu? Sağlıksız mı besleniyor dedim. Yok dedi. Sağlığına dikkat edermiş. Düzenli beslenirmiş. Peki nasıl, neden oldu dedim. Onlar dedi ki kardeşleriyle arazi anlaşması, anlaşmazlığı varmış. Anlaşmazlığı. Bu iyice stres yapmış. Hem bağırsak hem prostat kanseri yapmayı yapmış. Bu stres sebebiyle. Onlar da vefat edip gitmişler. Allah rahmet eylesin. Şimdi bizim bu çevrede de var öyle benzeri. Kardeşler arası kavga ediyorlar, anlaşmazlık çıkıyor. Orada dedim ya stres en büyük hastalıktır diye. Ben panik atağın ilk başlarında çok strese, paniklere girdim. Oradan bütün vücudum farklı tepkiler veriyordu. Bağırsaklarım bile nabız atıyordu, karnım nabız atıyordu. Kalp değil, karnım nabız atıyor. İşte arkadaşlar bu gibi sorunlar, yani kardeşler arası bir şeyin kavgasını yapıyorlar. Mahkemelik oluyorlar, şöyle oluyorlar, dövüş ediyorlar. Sonra bir bakın hepsi de kanser. Hepsi kanser. Üç değil dört kişi kanser oluyor. İyi de bir mal uğruna, bir makine uğruna, bir kardeş birbirine yaptığı ayıp uğruna hayatlarının sonlarını hazırlıyorlar. Hiç değiyor mu bu? Neyse arkadaşlar, belki başınızı çok ağrıtmıştırım. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.